Bilgisayarlarda, yazılardan videolara, hatta seslere kadar her şeyin sıfır ve bir sayılarıyla temsil edildiğini duymuşsunuzdur. Peki bunun arkasında yatan mantık ne? Neden ondalık sistem kullanıyoruz? İkili sistemin tarihi, işlemcilerin ikili sistemle ilişkisi ve işlemcilerde mantık kapıları hakkında biraz konuşalım. Desimal sistem olarak adlandırılan, bizlere küçüklüğümüzden beri öğretilen ondalık sayı sisteminde tüm işlemler rakamlarla gerçekleştirilir. Sistem onluk basamakları ele alır. iki yüz otuz dört sayısını incelediğimizde sağdan sola doğru rakamlar onun katları şeklinde ilerleyen basamaklara sahiptir. iki, üç, dört rakamlarını basamak değerleriyle çarptıktan sonra toplayarak iki yüz otuz dört sayısını oluşturmuş oluyoruz. Yıllardır bu sistemi bilerek ya da bilmeyerek kullananlar için iki yüz otuz dört sayısını okumak otomatik hale gelmiştir. Ama yalnızca rakam bilginizin olduğunu ve iki yüz otuz dört sayısını okumanızı istediklerini düşünün. Pek tabii iki, üç, dört olarak okuyacaktınız. Onluk sayı sisteminin dışında kullanılan bir diğer sayı sistemi, binary sistem olarak İngilizce'de karşılık bulmuş ikili sayı sistemidir. Bu ikili sistemde ikilik taban kullanılır. Bu da yalnızca sıfır ve bir rakamlarını kullanabileceğimiz anlamına geliyor. Burada yapacağımız işlemler de onluk tabanda yapmış olduğumuz işlemlerle oldukça benzer. İkili sistemde her basamak ikinin katları şeklinde ilerler ve onluk sistemdeki her sayı sıfır ve bir ile temsil edilebilir. Bu ikili sistemin tarihçesine baktığımızda antik Mısırlılar kesir işlemleri için iki farklı sistem kullanırlardı. Bunlardan ikili sistemle ilişkili olanı Horus'un gözüdür. Ekranda da görmektesiniz. Bu konu matematikçiler arasında hala tartışmalı olsa da bu sembolün ikili sistemi temsil etmede Horus'un gözünü oluşturacak şekilde düzenlenebileceğini düşündürmektedir. Çinliler de dördüncü kehanet tekniğini yorumlamak için dokuzuncu yüzyıldan kalma Yi Jing denen yazıtlarda Yin ve Yang'ın Taoistik ikiliğini temel alan ikili sistemi kullanmışlardır. Ek olarak Hindistan ve bazı diğer kültürlerde de bu ikili sayı sistemi kullanılmıştır. Peki bu ikili sayı sistemi ile bilgisayarların ilişkisi ne? İkili sistemler bilgisayarların neredeyse tamamında temel alınmaktadır. Bilgisayarlar derken akıllı telefonlar, dizüstü bilgisayarlar ve bulaşık makinelerine kadar akıllı diyebileceğimiz her teknolojik aleti belirttiğimi de hatırlatmak isterim. Bir bilgisayarda veriler kablolar yardımıyla iletilir. Kablolarda ise iki durum vardır. Açık ve kapalılık. True ya da false ya da doğru ya da yanlış da diyebiliriz.
Sadece iki değerle bu durumları açıklayabildiğimi fark ettiniz değil mi? Bu durumları sıfır ve bir rakamlarıyla açıklayarak bilgisayarlar için anlamlı bir hale getiriyoruz. Kablolardan geçen akım yoksa sıfır ve akım varsa bir göster. Bu işlemleri ise bilgisayarlarınızın içerisinde bulunan beyin diye tarif ettiğimiz işlemciler yapıyorlar. Peki ama nasıl? İşlemciler az önce bahsettiğim gibi akıllı sayabileceğimiz neredeyse tüm teknolojik aletlerde bulunmaktadır. İşlemcilerin içerisinde yarı iletken olan ve işlemlerin matematiksel değerlere dönüşmesini sağlayan transistör denen ufak aygıtlar vardır. Bu transistörler kablolardan gelen elektrik akımını çeşitli şekillerde açarak veya kapatarak sıfır ve bir işlemlerini gerçekleştirmektedir. İşlemcilerin verilerini çözümleyebilme hızları ise her sene daha da geliştirilmektedir. Ek olarak klavyede bir tuşa dokunma, bir butona tıklama, ekranı aşağı kaydırma, yazı yazabilme gibi bilgisayarlardaki her işlem işlemcilerde gerçekleşir ve belleklere iletilir. Bu kablolar bir bit değerinde veri taşır ve bitler bilgisayarların depolayabildiği en küçük bilgidir. Kullanılan kablo sayısının artması bit sayısının yani tutulan veri sayısının artması demektir. sekiz bitle en fazla iki yüz elli beş değer taşıyabilirken otuz iki bit ile sıfırdan dört milyara kadar karmaşık veri taşıyabilmekteyiz. Peki fotoğraflar, sesler, videolar, yazılar gibi farklı türlerdeki bilgileri nasıl depolayabiliriz? Burada basitten karmaşığa doğru ilerlemekte fayda var. Öncelikle sayıların sıfır ve bir rakamları ile ikili sistemde nasıl tutulduğunu öğrendik. Peki harfleri ve yazıları ikili sistemde nasıl depolayabilir ve kullanabiliriz? Her harfi ve sembolü bir sayı ile eşleştirerek. Böylelikle sıfır ve birler sayıları, sayılarda harfleri ve sembolleri tanımlamış oldu. Burada aklınıza ufak bir soru gelmiş olabilir. Hangi bitin hangi harfi veya sayıyı temsil edeceğine nasıl karar verildi? Bilgisayarların ilk yıllarında yazılımcıların ortak paydada buluşarak genel bir belirleme yaptığını söyleyebiliriz. Binary alphabet yani ikili sistem alfabesi olarak adlandırılan bu alfabeye de internet üzerinden ulaşabilirsiniz. Tamam, iyi güzel de fotoğraflar nasıl tutuluyor? Fotoğraflar görüntüleneceği ekranlarda bulunan piksel diye tabir ettiğimiz karelerin birleşmesiyle oluşur. Eğer bir fotoğrafı olabildiğince yaklaştırdıysanız o pikselleri görmüş olabilirsiniz. Her piksel kırmızı, yeşil ve mavi renk tonlarının çeşitli oranlarda birleşmesiyle oluşur. Bu renk tonları R G B formatında gösterilir. Örnek olması açısından bazı renklerin R G B formatında nasıl gösterildiğini ekranda görmektesiniz.
En küçük yapı olan pikselin de sayılarla temsil edildiğini öğrendik. Sayılar zaten ikili sistemde temsil edilebildiği için fotoğrafların da temsil edilebileceğini artık biliyoruz. Videolarda fotoğrafların bir saniye içerisinde çeşitli sayılarda gösterilmesi ve bunun sürdürülmesiyle oluştuğu için bilgisayarlar için sorun teşkil etmiyor. Son olarak ses formatlarının ikili sistemde nasıl tutulduğuna bakalım. Sesler canlıların duyabildikleri titreşimlerdir. Bu titreşimler dalgalarla ifade edilebilmektedir. Bir ses dalgasının grafiğini ise sayılarla oluşturabilmek mümkün. Ekranda yine örneğini görmektesiniz. İkili sistem bugüne kadar bilgisayarların temelini oluşturmuştur. İlerleyen süreçte bu sistem farklılaşabilir mi? Yerine ne gibi sistemler gelebilir ya da bilgisayarlar nasıl farklılaşabilir? Bunları yine zaman gösterecek. İlerleyen videolarda yine bu konuyla alakalı olan kuantum bilgisayarların sistemini ve kuantum bilgisayarların nasıl çalıştığını anlatacağım bir video gelecek. O zaman bugün benden bu kadar. Görüşmek üzere.